Zaten bir şey söylemeyeceğim yani Tümer'e zaten. Onu Allah bildiği gibi yapsın onu. Bir şey söylemeyeceğim. Geçen T R T'de program yaparken de benimle ilgili bir şey söylemişti. Ben antrenördüm o zaman. Sonra geldi benden özür diledi. Hocam kusura bakma dedi yani. O konu öyle gelişti, ağzımdan çıkıverdi. Ben de dedim ki tamam, önemli değil yani, anladın mı?
Yok ama çok üzülmüş hocam bu sefer de belli yani.
Ya üzülmüş de ya hocam bak. Şimdi çıkıp benimle ilgili hikayeler anlatıyorlar sürekli. Sürekli değil mi?
Tümer'e söylemiyorsun bunu değil mi?
Bunlar yok yok başka ya bunun dört beş tane var böyle sürekli hikayeler anlatıyorlar. Ve bunlar bizim sevdiğimiz arkadaşlarımız, dostlarımız ve beraber futbol oynadığımız insanlar. Bunu anlatanlar. Şimdi ya sizin başka işiniz yok mu arkadaş ya? Sizin başka bir işiniz yok mu?
Ya hocam insanlar da güzel bir anı...
Ama güzel değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara. Bunlar ya bir tanesi diyor ki ben kulübede antrenörlük yaparken uçağım varmış. Maçı bırakmışım, uçağa gitmişim. Ya hocam bunun neresi komik ya? Kim gülüyor buna?
Öyle çıkmadı zaten.
Kim gülüyor buna? Hayır, buna gülen mi var yani? Bu komik bir şey mi mesela? Bana hiç komik gelmedi yani.